Herkese salı gününden merhabalar. Biz şimdi hazırlandık. Saat kaç bu arada? on ikiye falan geliyor. Kahvaltıya gideceğiz de önce Mert bir kafeye uğradı. Bir şey bırakması gerekiyordu. Onu bırakıyor. Ondan sonra devam edeceğiz. Bugün hava yağmurlu gösteriyor. Soğuk yok ama yağmurlu. Bilemedim. Yine Yaman Ali'nin yanına şort falan aldım. Ben de böyle giyindim. Kısa biker tight giydim. E, çünkü neden olmasın. <laughs> Ee, uzun sürede bu gömleği artık üstümde görürsünüz. Beni biliyorsunuz. Bir şey aldığım zaman uzun süre giyerim. Mert de geliyor. O zaman kahvaltıda görüşürüz sizlerle. Yaman Ali. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Evet. Aç annem aç aç. Aa, aa.
Üf, sudaki balığın büyüklüğünü, balığı gördün mü?
Oha, bir sürü. Evet.
Kocaman bak, gördün mü balığı?
Dur.
Nasıl büyümüş o kadar öyle ya?
Kaplumbağalara bak.
Oğlum ne yapıyor bunlar yine? Beni nereye getirdiler bunlar yine ya? Burada şey yok. Yemek, içmek.
Evet.
Ondan pırıl pırıl zaten.
O gün hatırlıyor musun şey vardı. Gelin damat çekimi vardı.
Evet. Onlar çok pahalıydı, bakmıştık ya o zaman.
Yaman Ali nereye geldik?
Oturalım mı şurada?
Oturalım. Ay kertenkele çok var mıdır?
Yok ben ne saçma.
<laughs> Yok be mi?
Ha bak burada var bir tane.
Güneş geldi oğluşuma. Uyuyordu arabada. Hem erken uyudu. Klasik arabaya koyarken uyandı. Çok kertenkele var arkadaşlar. Burada hiç sevmem böyle şeyleri.
Seni böyle dereye atayım mı? Aa bu ne? Ay köpek zannettim, kazmış.
Ne?
Oğlum bak ne var, bak ne var bak.
Biz Mert'le ta buraya.
Gizem ayaklarına baksana.
Ay köpek gibi duruyor ama.
Gizem ayaklarına bak, koş koş. Ayaklarını görüyor musun?
Ay.
Kocaman.
Ay göl o kadar güzel görünüyor ki.
<laughs> Ne varmış burada? Gel oğlum sana da göstereyim.
Yaman Ali anladığına mı bakıyorsun acaba?
Aşk o aşk. Neymiş oğlum o? O neymiş? Neymiş oğlum? Güzel. Eee, Yaman Ali.
<laughs>
Yaman Ali ne varmış o?
O ne ya?
Kazık aşkım. O dişi, bunlar erkek.
Götüremiyor musun oğlum ayağını ağzına? Selamlar. <laughs> Yaman Ali şimdi uyandı, saat dört buçuk arkadaşlar. Ee, dün hiç video çektim, pardon. Dün tabii gezmeye falan gittik. Öyle tek tük biraz bir şeyler çektim. Çünkü birlikte zaman geçirdiğimiz için ailecek. Öyle pek telefon alıp da video video çekmek istemedim. Dün elektrikçi geldi. Avizemiz takıldı oturma odasının. Prizlerimiz değişti. Sonra bunun odasının e, biliyorsunuz rustik perde olduğu için rustiği takıldı. Rafları takıldı. Ondan sonracığıma daha da bir şey yapılmadı. Haftaya da buraya elektrik çekmeye gelecek. Priz açmaya gelecek pardon. Çünkü burada bir tane priz var yatak odasında ve makyaj masamın orada başka priz yok. Ee, benim makyaj masam da ışıklı biliyorsunuz. Bir de ben burada televizyonda kullanıyorum. O yüzden şurada bir şey varmış işte. Oradan kablo çekecek. Oraya e, priz takacak. Değil mi oğlum? Şimdi annemi bekliyorum. Bu minnaka süt aldı. Hmm, yoğurt yapacağız. Deneyeceğiz bakalım. Sonra da bir misafirliğe gideceğiz. Sonra da eve gelirim, bir evi falan süpürürüm. Daha doğrusu robotu çalıştırırım. Ben silerim. Bunun perdesini asarım. Raflarını yerleştiririm. Ondan sonra yıkanacak çamaşırlar var. Onları hatta şimdi çalıştırırım, siyahları. Değil mi Yaman Ali? Aşkım. Bebeğim. Bir tanem. Her şeyim. Her şeyim. Fındık burunlum. Bağlı yanaklım. Kiraz dudaklım.
<laughs> Çok tatlısın. Oh maşallah benim oğluma. Rabbim isteyen herkese nasip etsin inşallah. Değil mi oğlum? Hı. Keyfi yerinde, uykusunu alarak uyandı çünkü. <laughs> Ayaklara bakın siz, ayaklara, ayaklara bakın siz. Siz ayaklara bakın ya. Hmm, kuzu, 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 kuzu. Büyüdü bu ya. Bu büyüdü ya. Mama sandalyesi aldık oğluşuma. Kargoya verilmiş, geldiğinde gösteririm size. Anneciğim. Anneciğim çok tatlıcığım. Yaman Ali. Yaman Ali. Aşkım. Şimdi böyle ısır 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 ısıra sevesim var ha. Hadi anneanne gelene kadar bezimizi değiştirelim biz de üstümüzü giyinelim. Olur mu? Olur mu oğlum? Hadi gel. Gel dolabımıza gidelim bakalım ne giyeceğiz, gel. Hadi gel, tamam hadi gel, sıkıldın. Arkadaşlar ben dün hemen hızlı hızlı perdeleri falan taktım Yaman Ali'nin odasını. Sizlere de çekemedim. Gerçi perdeyi takarken neyin çekeceğim ki yani. <laughs> Biraz şöyle ortalığı falan topladım. Çünkü Yaman Ali'yi gündüzleri artık e, kendi yatağında yatıracağım. Akşamları bizim yanımıza alacağım. Perde biraz kıvrışık ama kırışık pardon. Ama hiç önemli değil, uğraşamayacağım. Orada kendi kendine açılır. Ee, şuraları falan düzenledim işte. Mert de şuradan poşet almış, direkt onu oraya koymuş. Neyse şu aradaydı normalde. Şöyle bir şeyler yaptık. Bu arada prizlerimiz değişti, söylemiştim galiba. Burası da bu şekilde. Şimdi Yaman Ali'ye kitaplar vesaire alacağım. O rafları dolduracağım zaten. Bunu yan yatır diyorsunuz. Arkadaşlar bu zaten yan yatacak. Ee, şuraya doğru. Buraya çünkü makromeden salıncak yaptıracağım. Ee, salıncak yaptıracağım için de bunu zaten yan yatıracağım. Ben şimdilik bunu buraya koydum. Zaten Yaman Ali şu an odasına gelip oynayan bir çocuk değil. O yüzden de sıkıntı değil. Bir de Mert'in abisi bize şöyle bir sepet beşik getirmiş ama Yaman Ali'nin buna sığması imkansız yani. İmkansız ötesi. Ee, ben şimdilik böyle dolabın üstüne kaldırdım ama şey yapacağım bunda. Ee, şu ayıcıkları falan var ya işte onları koyup yere koyarım diye düşündüm. Bence güzel durur. Böyle işte arkadaşlarım. Avize takıldı. Size onu göstermedim. Neyse göstereyim birazdan. Şimdi kargo gelecek, onu bekliyorum. Yaman Ali'yi yatağına yatırdım. E, mama sandalyesi almıştık. O geliyor şimdi. Onu bekliyorum. Zile, zile basınca hemen açayım diye Yaman Ali uyanmadan. Gerçi ta oradan arka odaya ses gitmiyor ama havuzu da buraya kaldırdım. Şurada işte ana kucağımız falan var. Ee, Onun garantiye gitmesi lazım normalde arkadaşlar. Çalışıyor ama böyle gacır gucur ses çıkarıyor. Garantisi de devam ediyor ama e, inanın ki kimse yok yani onu garantiye götürebilecek şu anda. Normalde ben onu satacaktım. Artık öyle koyacağım internette. Daha ucuza vereceğim. Alan kişi garantiye götürür. Benim yapabilecek bir şeyim yok. Dediğim gibi ben götüremem. Mert de götüremez kafeden dolayı. O yüzden artık alan kişi götürür. Aman aman ben kendimi size bugün göstermedim. Çok gerekliymiş gibi. Bu arada kameram e, şarjı yok. O yüzden telefondan çekiyorum. Şimdi yemek yapacağım. Mutfağımda ilk defa yemek yapacağım. <laughs> Kıymalı bezelye yemeği yapacağım. Kıyma almaya çıktım. Aldım geldim. Ee, şimdi yemeği yapacağım. Annem de Yaman Ali'yi uyutuyor. İnşallah uyursa. Ondan sonra da bir işim yok zaten. Kurutmalı çamaşırlar var. Aslında ütüm çok var. Belki ütü yapabilirim. Annem eve yollamadan evet ütüyü yaparım. Ütüyü bitiririm. Ondan sonra rahatım mis gibi. Yoğurt yaptık Yaman Ali Bey'e. Bugün yedi. E, yoğurdu çok sevdi maşallah. Yoğurt ve muza bayıldı diyebilirim yani. İnşallah bilmiyorum yarına devam eder böyle yoğurdu sevmesi diye düşünüyorum. Neyse ben şimdi hızlı hızlı hemen soğanlarımı falan doğrayayım. Ondan sonra size bekleyeyim. Bu arada şey de yaptık. E, lor peyniri de yaptık. Kız ben de ojelerimi çıkartacağım. Banyo yapacağım. İşim çok uzun. Neyse şimdi kapatayım. Hadi yemek yapalım. Şimdi her şeyini ekledim de bezelyeyi eklemedim. Çünkü buzluktan çıkardım. Haşlanmış bezelyem vardı. Biraz havuçla patates yumuşasın. Ondan sonra bezelyeyi ekleyeceğim. Yanına hiçbir şey yapmayacağım. Ben zaten daha yemek yemem. Biz yedik annemle. Bir de komşumuz vardı. Biz çay menüsü hazırladık. Bunu da Mert'e yaptım. Bayağıdır ev yemeği yemiyor. Kafede yiyip yiyip geliyor. Zaten geç geliyor. Yanına da bir şey yapmayacağım. O yüzden sadece bunu yer diye düşündüm.
Ondan sonra da bakalım Yaman Ali annemi uyutmaya çalışıyor. Pek uykusu var ama uyu- uykuya direniyor şu anda, oynuyor. Eğer uyursa Yaman Ali Bey de duşa girip ondan sonra da ütü yapacağım. Bayağı bir gömlek var ütülenecek ama hepsini ütülemeyeceğim. Ee, işte her gün böyle iki tane, üç tane ütüle ütüle bitiririm diye düşünüyorum. Çünkü Mert'in bütün gömleklerini ta ne zaman yıkadık, hatta size videoda bahsetmiştim, sarı leke var diye hatırlıyorsunuzdur. O zamandan beri duruyor. Mert giydikçe e, ütülüyordu. Sonra bir daha yıkandı vesaire derken öyle oldu işte. Şimdi şöyle ağzını kapatayım. Hava aşırı aşırı sıcak. Bir de bu mutfak küçük. Böyle daha çok üstüme üstüme geliyor ama olsun. Ev büyük. Öyle, öyle düşünmek lazım. Şimdi burada yine yoğurt yapmıştık. Mayalamaya bıraktık. Burada da yoğurt var. Her tarafımız yoğurt. Ben de ev yoğurdu yiyeceğim bundan sonra. Çünkü hoşuma gitti. Daha önceden beğenmiyordum ama artık hoşuma gitti. Yoğurt almayacağım daha marketten. Şunu koyalım. Tamam. Şimdi ilk defa yoğurt yapıyorum arkadaşlar. Bakalım. Annem bir kere yaptı, tutturamadı. Sonra bir daha o tutturamadığını peynir yapayım dedi. Sonra kesilmedi. Limon koyduğu için yoğurt yaptı ama ekşi oldu. Yaman Ali'ye yediremedik. Sonra komşucuğumuz geldi. O hep evine yapıyor. Bize de tutturamadı. Şimdi dedim ki bu olacak gibi değil. Görün dedim, bakın yoğurt nasıl olur. Allah'ım utandırma beni ya Rabbim. Şimdi ben deniyorum yoğurt yapmayı. Ee, bakalım inşallah yapacağım. Bir kilo yoğurttan yapacağım. Ee, YouTube'dan bir tarife baktım. Bayağı izlenen bir şeydi, videoydu. Ondan bakarak yapacağım. Eğer şimdi tutturamazsam e, zaten şimdi dinlenecek vesaire derken yarın bakacağım. Oldu oldu, olmadı hemen yoğurt makinesi sipariş veriyorum. Çünkü beceremiyoruz demektir yani. Savaştan çıkmış gibiyim, bakar mısınız? Neyse şimdi ben yoğurdu mayalandırmayı bıraktım arkadaşlar. Çok az da kıymam var. Dün yemeklik almıştım ya. Ee, şimdi annem için hazırladı. Ben hemen bunu yoğuracağım. Annem de Yaman Ali'yi uyutuyor artık. Gece uykusuna geçiyor Yaman Ali. Saat yedi. Arkadaşım gelecek birazdan da. Kahve, kahve yokmuş evde. Dedim gelirken kahve al. Ben de şimdi hemen soğuk kahve yapacağım kendime. Yani buzluğa atacağım.
Bakalım inşallah yoğurdumuz olur arkadaşlar. Olmazsa yapacak bir şey yok. Biz beceremiyoruz demek ki. Bu arada ben böyle bol ekmekli seviyorum kıymayı. Yoksa ben başka türlü köfte yiyemiyorum. Dışarıda da kolay kolay yemem. Şimdi büyük ihtimal <laughs> aranızda diyecek olanlar vardır biliyorum. İşte yemeğin içinde de sevmem. İlla yiyeceksem de yemeğin içinde benim yapmam lazım o yemeği. Çünkü kıymayı çok kavuruyorum ki yemekte o kıyma kokusu olmasın diye. Bu da böyle bir bilgiydi. Şimdi bu bilgiyle ne yaparsanız yapın, tamam mı? Bu arada ütüleri hala yapmadım. <laughs> Hala yapmadım yani. Hiç vaktim olmuyor ki Yaman Ali'den bir şey yapmaya. Dünkü bezelye yemeğinden de bir tabaklık falan kaldı. Onu da Mert gece geldiğinde yer. Biter. Yarın da yarın ne cumartesi ama pazar kuruluyor. Taze fasulye alıp yapabiliriz. Buzluğumuzda tavuğumuz var idi. Bakalım yarın da bir şeyler yaparız. Olmadı yarın nohutlu pilav yaparım. Tavuk haşlarım. Üstüne tavuk koyarız, öyle yeriz. Evet, ben nihayet ütü yapmaya geldim arkadaşlar. Yani gerçekten şu an arkası dağ gibi. Yapabildiğimi yapacağım artık. Ne diyecektim kız, bir şey diyecektim. Canım makarna çekti bu arada, makarna koydum şimdi. Annem de Yaman'ı uyutalı bir saat oluyor. Saat sekiz olmuş. Yaman Ali uyuyor. Bir şey diyecektim. Ha, şuranın ampulünü değiştirecektim. Ben sarı ışık sevmem. Beyaz ışık yapacaktım ama ampulü çıkartamadım. Elektrik iş yerinden de korktuğum için bıraktım. Artık onu Mert halleder. Şimdi hemen en basit tişörtlerden başlayacağım. Onları bir ütüleyeyim. Ee, ondan sonra gömleklerimi, gömlekleri ütüleyeceğim. Dediğim gibi hepsini yapmayacağım yani. Kendimi kasmayacağım. Yapabildiğim kadar artık. Neydi yapabildiğim? Neydi kız o? Her neyse, şu aklıma gelmedi öyle işte. Hadi ben sizi hızlandırayım. Hamaratlığımı görün. Arkadaşlar vallahi de tutturdum. Billahi de tutturdum yoğurdu. Şoklardayım şu anda. Gerçekten şoklardayım.
Kızlar ben size avizeyi göstermemişim videoda. Avize takıldı diyorum. Avize hariç yani yirmi dakikalık video çekmişim. Bu arada saat şu an dokuz buçuk, yani sekizde uyudu. Şimdi uyu, pardon sekizde uyandı. Şimdi uyuttum. Bayağı bir mızmızlandı burada, oynadık vesaire. Baktım mızmızlanmaya başladı zaten. Yatağına götürdüğüm gibi de uyudu. Avizemiz bu şekilde arkadaşlar. Bu altılı olan. Bundan yatak odasına da almayı planlıyorum. Dörtlüsünü. Bakalım, henüz karar veremedim. Şöyle göstereyim. Şimdi bu avizenin <laughs> özelliği her açıdan farklı görünmesi arkadaşlar. Bir de şu e, metal yerlerini, uzun yerlerini oynatıp şekillerini değiştirebiliyorsunuz. Kendiniz farklı şekil verebiliyorsunuz. Dediğim gibi bakın her açıdan e, farklı görünüyor avize. Ama harika bir avize bence. Bilmem, ben çok beğendim. Herkesin tarzı olmayabilir belki de. Bu arada güneşlik hala yaptırmadığım için bu fonları çekiyorum burada. Çünkü bu yeni yapılan binayla dip dibeyiz yani. Güneşlik şimdi halletmem lazım. Bakalım. E ben de artık videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Ben de şimdi Mert de uyuyor zaten. Ben de gideceğim, yatacağım. Bir saat de olsa uyuyacağım. Olmadı telefonda takılırım, bilmiyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bu arada ekranda Instagram adresim de yazıyor. Instagram'dan da beni ekleyebilirsiniz isterseniz. Bay bay.